Herkese merhaba arkadaşlar. Canlı yayınımıza hoş geldiniz. Aslında canlı değil ama ilk gösterimimize hoş geldiniz daha doğrusu diyeyim. İlk gösterimimize, ilk gösterimimize hoş geldiniz. Bu videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Neden Brawl Stars oynuyoruz söylüyorum arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'ımızda çılgın haftamızın ilk günü. Bugün pazartesi, yani haftanın ilk günü. Bu hafta arkadaşlar tamamen çılgın hafta. Niye söyleyeyim arkadaşlar? üç, iki, bir da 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 dan ve artı görüyorsunuz Sally Nani aldım arkadaşlar. Artı Nani aldım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi artı Lu alacağım arkadaşlar. Daha ona başlamadık. O sezona gelmedik de. Onu arkadaşlar bir dahaki gösterimimizde alacağım. Bu ilk gösterimimizde Nani ile oynayacağız. Bir dahakinde Lou'yu kendi ellerimle buradan basacağım yani. Şeyin içinde, videonun içinde basacağım ona. Eğer belki gazda gelip bunu da alabilirim arkadaşlar. Bilmiyorum. Şimdi isterseniz videomuza geçelim. Nani'yi seçiyorum. Bütün rankları oynayacağım yine. Etkinlikleri alalım. Şunlar hariç bütün rankları oynayacağım arkadaşlar. Yani şunlar hariç, yarışma katılan haritalar hariç. Oynayacağım bütün etkinlikleri. Şimdi elmas kapmacadan tek tek başlayalım. Ben Nani'yi daha çok savaş topu ve çift hesaplaşmaya ait olduğunu düşünüyorum. Ben de bilmiyorum, daha yeni aldım savaşçıyı. Bakıyorum yani. Selin Nani bakın. Şöyle. Şunu tutturması o yüzden otomatik ben basmayı tercih ediyorum. Bakın bakın. Ama otomatik basmada da tek bir kötülük var. İstediğimiz yere vuramıyoruz tam olarak yani. Belki öbür tarafa vuracağım, kim bilir. Bu da ultisi arkadaşlar. Ultiyi de göstereceğim az sonra. Boşuna atmayalım çünkü ultisi çok değerli benim için. Şuradan mesela bak. Bakın arkadaşlar şimdi elmas kapacağız ya biz. Bakın bakın şu, şu göstermedim gitti işte böyle patlıyor arkadaşlar ultisi. Ya ışınlanması da var. Aksesuarı mıdır? Yıldız, e, yıldız gücü de var arkadaşlar. Bu patlama yerine oraya ışınlanma diye bir yıldız gücü var galiba. Veya aksesuar da olabilir. Bakmadım. Ama bakacağım yani. Birazcık zor böyle bunun nişan alması. O yüzden otomatik basmak bunun en iyisi. Allah. Çılgın haftamıza hoş geldiniz. Normalde çılgın gün yapmayı düşünüyordum ama hafta oldu arkadaşlar. Daha mantıklı olur diye düşündüm. Bu arada şey, biz şu ultiyi attığımızda arkadaşlar şey oluyor, adını unuttum. Ultiyi attığımızda bize vurabiliyorlar yani. O yüzden saklanarak atalım ultileri arkadaşlar. Herkes biliyordur. Nanesi vardır herkesin. Şimdi elmas kapmacayı kazandık. Bunu bir not edin bir yere arkadaşlar. Siz de hesaplayın ne kadar iyi olduğunu. Ya Brawl Pass'imize gelmiş. Boyu da almama az kaldı arkadaşlar. Belki videoda alabilirim.
Çift hesaplaşmaya giriyorum. Video canlı yayın birazcık uzun olabilir. Canlı dediğim ilk gösterim işte arkadaşlar. Öyle. Şimdi şuradaki kutulardan yavaştan başlayalım. Sonra tek hesaplaşmaya da gireceğim de. Onu da yenilebilirim. Onda arkadaşlar galiba şeyden dolayı olabilir yani. Nasıl desem, belki az seviye olduğunda olabilir arkadaşlar. Onu da belki bilmiyorum. Onu siz deneyin arkadaşlar. O olayı siz deneyin arkadaşlar. Siz sonucunu bulun. Bu videoda izlediyseniz deneyin siz onu kendi Brawl Stars'ınızda. Yoksa internetten de araştırabilirsiniz Brawl Stars oynamıyorsanız. Şu anda inanılmaz zor oyun takıldı. Ateşi bu arada BlueStacks'ta arkadaşlar birazcık zor oluyor ya. iOS'tan da düzgün yapamıyorum ama Android'in de düzgün bir tableti olmadığı için mecburi böyle yapıyorum arkadaşlar. Umarım video like atarsınız. Şimdi biz niye böyle olduk ya? Şuraya ultiyi göndereceğim, bakayım nasıl. Bu arada bu gazda ölmüyor arkadaşlar. Bence hayır, yetişirsin be. Yetişirsin ya. Yetişirsin. Şu umarım gözükmüyordur sizde. Yok hatta bizim adammış bu şey sanıyorum ben. Daha alışamadım tabii kendisine arkadaşlar savaşçının. Ha oha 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 durun bir dakika. Tamam. Hallettik arkadaşlar. Bir anons edin. Çift hesaplaşmayı kazandık. Tek hesaplaşmaya da gireceğim. Bilmiyorum, onu da bakacağız hemen. Şimdi arkadaşlar umarım kazanacağız. Bunu kazanamayacağım düşünüyorum. Bunu kendiniz halledin arkadaşlar. Siz Brawl Stars'ınız varsa, yoksa internetten yoksa, yoksa internetten de araştırabilirsiniz Brawl Stars'ınız yoksa. Birazcık garip bir cümle oldu ama olsun. Ben de bilmiyorum. Büyük ihtimalle yenileceğim. Yani şurada bir tane daha varmış yani şu anda. Tek hesaplaşma olduğu için birazcık zorlanıyorum derken bunları bir şey yapalım. Fake at atalım mı? Durun bir dakika. Gel abicim, ben sana yakınlaşıyormuşum gibi. Yok, fake atamadık ya arkadaşlar. Bu map fake bir map değilmiş. Onu öğrendim. Fake atabilsek atardık da atamadık ya. Allah, bu zorluk arkadaşlar. Adam aniden bizi atıyor, biz onu atamıyoruz. Ne? Buraya geldim ve burada bir güç puanı buldum. Ha, tamam. Burada bir güç puanı buldum. Bunu alayım. Sen gel Mike. Aa, Mike buradan atabilir. Şimdi bir sıkıntı var. Ben şöyle biraz daha gelirsem. Şuradan tutturabilir miyim? Aynen. Yok, olmadı. Ama ben becerebilir. Sıkıştırdı beni. Ben şunu şuradan bir bana atabilir mi ki? Bir dakika.
O gitsin de ben şey yapamıyorum ki. Heh, tamam öldürdük, iyi. Bizim bu robot işe yarar arkadaşlar. Adı Peep, evet arkadaşlar. Peep işe yarıyor, iyi robot. Evet, ultisi iyi bence. Yani o kadar kötü değil. Ama bazı oyuncuların hiç işine yaramayacak, iyi biliyorum bu ulti. Aa, boşuna ulti attım. Aha. Arkadaşlar kazandık. Vay kazandık. Kazanacağımızı hiç tahmin etmiyordum. Savaş topuna geliyoruz. Normalde bu canlı yayın arkadaşlar ekiple yapacaktım ama yapamadım. Ekiple Among Us'ta yapmayı düşünüyorum ileriki abonelerimizde. Yani yapabilirsem yapacağım arkadaşlar. Yapabildiğim kadar yapacağım. Şuradan bak arkadaşlar. En sevdiğim özelliği bu bak. Yandan oradaki adam ateş, ateş edebiliyor. üç tane hattı var. Bu hatlar kesilmediği sürece öyle yani. Şu üç tane hattın ortaya ulaşması lazım arkadaşlar. O üç tane hat ortaya ulaştım zaten ortadan çok hasar veriyor. Oha bakın arkadaşlar. Şu şeyi kaldırmaları lazım bak arkadaşlar. Bu bug var ya. Şey biri gol atınca savaş topunda şey oluyor ya. Hani şu hareket etmesini kaldırılması lazım bence mouse'u da çevirince. Otomatikman bütün şeylerin yok edilmesi lazım yani. Bence öyle olması lazım. Bu arada yeni bug'lar da gelmiş. Bilmiyorum, onları da yapabilirsem göstereceğim yeni bug'ları. Belki bir videonun içine sığdıracağım, bilmiyorum. Şimdi savaş topunu bitirdik. Bunu yapmayacağım arkadaşlar. Şu kuşatmayı yapalım. Arkadaşlar çarşamba günü değil de perşembe günü de Lu yayını geliyor. Lu yayını gelecek. Daha doğrusu ilk gösterimi gelecek. O gün de Lu'yu deneyeceğiz bütün etkinliklerde. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Lu'yu bu arada daha önce de almayacağım. Brawl Pass'i etkinleştirdiğim anda, etkinleştirmeden daha doğrusu otuz kademeye kadar geleceğim. otuz kademeye kadar. Sonra etkinleştireceğim sizinle birlikte. Bir an bir kafam gitti. Ben ne oluyor dedim. Sonra hatırladım nasıl yapacağımı. Yani arkadaşlar öyle benim birazcık videolarda kafam karışık olabiliyor. Videoda önce videoda ne yapacağımı planlıyorum. Sonra bir kafam karışıyor. Gidiyor kafam. Allah. Arkadaşlar ulti atayım oraya. Ne haber? Piple seni öldürdüm. Hadi bakalım. Böyle seni takip et arkadaşlar. Umarım yeter bunun deposu. Yetti tamam. Yetti.
Bunlarınki yüzde seksen düşmüş. İyi. De arkadaşlar bakın. Hop ben de ekstradan bir ultiyi attım. İyi gidiyoruz şu anlık için. Bakın bakın gördünüz mü? Orası kesildi ama öbür taraftan hala attı. Yine aynı hasar vurdu. Şu kim bakın arkadaşlar, bir de onu ayarlayayım ben. Bakın buraya çarpıyor. Gördünüz mü? O ışınların ileriye ulaşması lazım. Nani'nin mantığı bu yani. Bakın bakın ah, tamam öyle. Bakın şuradan mesela ateş edebiliyor. Bakın ortaya ulaştı mesela. Öyle bir şey bu. Nani'nin mantığı yani. Benim anladığıma göre öyle. Birkaç bir kere oynadım galiba. Gördünüz siz. Ay gittik ya. Of. Gördünüz siz arkadaşlar. Yani orada sekiz kupa yazıyordu bildiğiniz. İki kere de olabilir. Bilmiyorum, bir kere oynadım diye hatırlıyorum. Bir denedim bakayım dedim. Belki videoda noob olurum falan diye bir denedim. Ya of işte arkadaşlar bundan bahsediyor. Ultiniz boşuna gitmesin. Saklanın öyle atın. Ama iyi bir yere de saklanın. Robot patlamasın. Bakın bakın arkadaşlar. Size göstermek için şöyle bir peşinden dolanamadım gitti. Ya arkadaşlar ah, tamam. Bakın bak dibime geldi şimdi ben onu öldürdüm. Gördünüz. bir sıfır kazandık. Kuşatmayı da kazandık. Hiç şu anda kaybettiğimiz olduğunu bilmiyorum. Siz not etmişsinizdir umarım. Bakalım kaybettiğimiz olacak mı? Kuşatma bitti. Nereye geldi? Bu değil, yok bu. Sıcak bölge arkadaşlar. Yenildiğimiz varsa arkadaşlar söyleyin. Siz de deneyebilirsiniz isterseniz bu yaptıklarımı. Siz de nerede yenildiğinizi yorumlara yazabilirsiniz. E, yorumlara yorumlası aslında bu videonun yorumları olacak bilmiyorum. İlk defa ilk gösteri çekiyorum ama canlı sohbete yazarsınız belki, bilmiyorum. Sizin isteğinize bağlı. Çok kişi geleceğini de sanmıyorum. Sonradan izlersiniz. Büyük ihtimalle. Bildirim geliyorsa da aboneyseniz de ne güzel arkadaşlar. Bildirimle alıyorsanız da. Yanlış bir şeye basmak istemiyorum. Oyunun sesi çok geliyor ama başka bir mail falan gelir diye de korkuyorum arkadaşlar. Kısmıyor. Aslında şu, arkadaşlar benim yine kafam gitti. Şöyle yapmak varken uğraşıyorum gidiyorum şey yapıyorum ya. Vallahi arkadaşlar. Ha birazcık da bu sefer şeyleri şey yapamıyorum. Şu iyi tamam. Heh, tamam takımın sıcak bölgeyi ele geçirdi şeyini aldık. Ha düşman ele geçirdi oldu bu sefer. Bu sefer de yine burayı takımın ele geçirdi yapmamız lazım. Ben burada bekliyorum vallahi hiç kimse bir sataşmıyor. Orayı sadece Poco hallediyor.
Biz yeneceğiz umarım. Şu anda zamanlı bir akım yapmayı deniyorum. Şurada görüyorsunuz. Biz yetmiş altı, onlar yedi. Tamam tamam yendik. Ha, bekleme uyarısı arkadaşlar atacak. doksan dört, doksan beş, doksan, doksan yedi, doksan sekiz, doksan dokuz ve yüz. Arkadaşlar sıcak bölgeyi de kazandık. Power play oynamak isterdim ama Nani'yi maxlayamadık. Nani'yi maxlayamayacağız zaten. Önümüzdeki ne geldi bilmiyorum. Arkadaşlar üzgünüm. Bunu sizin için yapıyorum. Normalde kendim yapmazdım. Biraz ay sizin için diyorum. Kendim için yapıyorum arkadaşlar. Mecburi dokuz yüz doksan dokuzda kalmasını gıcık olurum. Arkadaşlar çılgın çılgın haftaya bir şey daha eklendi. Savaşçı boğa. Arkadaşlar. Video like atarsınız umarım. Hemen şöyle beşinci olursak iyi olur. Kendimi öldürteceğim beş savaşçı kalana kadar. Şuradan birazcık güç puan toplayayım. Belki birinci olmaya falan kalkarım. Hayır. Sen Frank beni şey yapamazsın Frank. onuncu olmayalım ya. onuncu diyorum. beş zamanlarında olalım benim için yeterli olur yani. Düzgün bir sıraya gidelim. Artı iki en, en az artı iki kupa alalım arkadaşlar. Ama alamayacağız gibi gözüküyor. Biz noobuz çünkü arkadaşlar biliyorsunuz. Tamam aldık. Şuna bir koldaş. Aa, no. Umarım artı iki kupa gelir. Eksi gelirse ha, tamam. Gelmedi arkadaşlar. Durun ya. Ben bunu almadan bu videoyu kapatmayacağım arkadaşlar. Hayatta kapatmam ben boyu almadan. Hayatta. Belki video bir saat olacak arkadaşlar. Kim bilir. Al, al, almadan kapatmam ben bu oyunu. Belki gaza gelip Brawl Pass'imi alırım. Yok ya almam arkadaşlar Brawl Pass'i bu videoda. O zaman çılgın güne döner arkadaşlar işler. Öyle bir seri olmayacak arkadaşlar. Bilginiz olsun. Belki ileride olur bilmiyorum. Çılgın gün diye bir seri olmayacak arkadaşlar ama şu anda. Olsa zaten ekstrem olurdu arkadaşlar. Şimdi her yıl çılgın gün yapsak birazcık da garip olurdu. Çok para harcamam gerekirdi. Ama işte yeniliyoruz arkadaşlar. Bende bir şanssızlık var. Ha şimdi de eksi iki yedik arkadaşlar. Durun ben arkadaşlar. Videoyu şey yapacağım. Üzgünüm. Videoyu birazcık uzayacak ama üzgünüm arkadaşlar. Ben boy almadan hayatta kapatmam ben bu yayını. Hayatta kapatmam. Belki siz şey yayından çıkabilirsiniz, sorun değil ama ben bu boyu almadan hayatta yayını kapatmam. Hayatta kapatmam ben yayını.
Ben bu boyu almadan hayatta yayını kapatmam arkadaşlar. Çünkü gıdım kalmış. Yok, ateş edemiyorum ki. Önemli olan gol atmak, şu Bibi'yi halletmek ama ilk önce hop. Ne haber? Allah. Alamadım gitti ya. Nasıl oluyor? Arkadaşlar bu telefonlardan veya tabletlerden daha iyi oynanıyordu Brawl Stars. Bunlar özellikle. Şunlar hani arkadaşlar, bende bugün bir uğursuzluk var. Bende bugün bir uğursuzluk var arkadaşlar. Boyu almadan kapatmıyorum yayını. Boy almadan kapatmıyorum yayını. Hatta şöyle bir sinirli yüz atalım şuraya. Ya arkadaşlar nasıl? Noob mu bizim takım? Noob değil. Bugün bende bir uğursuzluk var. Ha tamam. Helal lan sana. Ha tamam, at hadi yaparsın. Ulan kimsin sen? Kim oldun? Tamam iyi. Ultimiz var. Buna şükredelim. Bir tane ultimiz var. Tamam saklan saklan. Sen beni koru Brock. Bak onu o öldür Brock. O karla öldür bence Brock. Ama Brock bunu yapamazsın bana Brock. Brock şu anda bilgisayarı kıracağım Brock. Bak Brock bak buraya bir bir şeyler atıyor garip garip. Brock bak Brock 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 Brock. Bunu atam. Şu anda arkadaşlar şoklar içerisindeyim. Ne oldu? Neye girdim ben? Yanlışına girmişim. Arkadaşlar şu anda şoklar içerisindeyim. Bu şeyi almadan gitmeyeceğim için ben arkadaşlar üzgünüm, ben şoklar içerisindeyim. Ben şu anda şoklar içerisindeyim arkadaşlar. Yayın yirmi dakika oldu. Ben şu an şoklar içerisindeyim. Bu nasıl olabilir? Supercell beni kazıklıyor arkadaşlar. Arkadaşlar eşleştirmeye de giremiyorum. Şu anda ne olduğunu ben de bilmiyorum arkadaşlar. Garip garip şeyler oluyor, başıma geliyor. Süper. Düşük kupa mı? Arkadaşlar bu ne şanssızlıktır. İşte arkadaşlar ben bunu diyorum. Ben bunu diyorum. Ben bunu diyorum. Ah tamam, öldür Rosa sen. Rosa'yı öldüreceksin zaten. Keşke Frank seçseydim ya vallahi. Şu an pişman oldum Brock seçtim. Brock hızlı gitmiyor ki. Şimdi Roblox'a dalacağım arkadaşlar. Shift'e falan basmaya kalkacağım. Ya hayır ya, siz noobsunuz. Vallahi siz noobsunuz. Gidiyorsunuz burada gol atıyorlar. Siz noobsunuz. Arkadaşlar sinirden bildireceğim şuradaki adamları. Brawl Stars'tan banlattıracağım sinirden. Sonra Supercell de beni banlayacak. Ay çok sinirlendim ya. Vallahi çok sinirlendim. Al ne istiyordun? Ne istiyordun? Al al al. Al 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 al. Al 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 ne istiyordun? Bunu mu istiyordun? Bende noobluktan başka bir şey yok. Noobluktan başka bir şey yok. Ya yirmi dakika oldu hala yayını kapatmıyor. Noobluktan başka bir şey yok bende. Sinirlendim şu anda. İki kupa Supercell hediye etse ne yapacaksın? Ne olacak Supercell ya? Hediye et işte. Hayır hayır hayır.
Lan var ya siz ikiniz de noobsunuz. Allah Allah. Bunlar ikileri de ikisi, ikisi de noob bunların. Bak şimdi herkes öldü bana kaldı. Ben de yapamayınca ben de noob olduğum için gideceğim yani direkt. Ben direkt bunları alayım çünkü ultim var arkadaşlar. Belki kadın bir mesafeden gidebilir. Hadi ya valla. İlk defa pro olduğunuz için çok teşekkürler. İlk defa pro olduğunuz için çok... Hayır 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 hayır. Heh, tamam. Oh. Dünya varmış ya. İlk defa pro olduğunuz için çok teşekkürler. İlkten bir ultimizi atalım. İlkten bir ultimizi atalım. Şöyle direkt bunları halledelim. Nash bu sefer sen al sen at. Gel. Gel abicim Nash. Nash hadi at buradan. Nash at buradan bak. Nash at buradan. Nash at buradan. Nash at buradan bak. Nash atamazsan sinirden öleceğim. Yes. Yes. Yayın yirmi dakika. Hazır mısınız arkadaşlar? üç iki durun, basmaya korkuyorum birazcık. Uuu, geldi, kupalar giriyor içeriye ve yes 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 arkadaşlar. Bu oyu alıyorum. Tam yirmi dakika olduğunda alacağım. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla böyle video için like atıp beğenmeyi unutmayın. Güle güle. Bay bay.